Fehmi Koru, yirmi iki Haziran iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Basın yasası değiştirilmek isteniyor tamam da, peki tedbir işe yarayacak mı bakalım? Elinde kendi eseri övünebileceği bir basın yasası bulunan ve onunla da medyayı belirlediği dar sınırlar içerisinde tutmayı mahkemeler eliyle sağlayabilen bir siyasi iktidar, durup dururken neden yasaya demokrasi iddialı ülkelerde eşi benzeri bulunmayan maddeler eklemeye kalkışır? Gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Aklıma gelen tek tük gerekçelerden biri iktidarın muktedir olduğunu gösterme çabası oluyor. Yapabiliyorum, öyleyse yaparım demekten farksız bir girişim bu. M H P ile birlikte meclisten istediği yasayı geçirebileceği sayısal üstünlüğe sahip bugünkü iktidar istediğini yapabilecek durumda. Eski dönemlerden bu yana kaç iktidar geldi geçti, hemen her iktidar yerini muhalefete terk etmesine beş kala şimdikine benzer güç gösterilerine başvurma ihtiyacı duydu. Hemen hepsinin gücünü ilk denediği konuda basın yasası oldu. Ne yapalım? Basının, basın mensuplarının kaderi ülkemizde bu. Dün gazetecilerin hareketlenme günüydü. Meslektaşlar mecliste görüşülmekte olan yasa teklifini protesto için sokaktaydılar. Boşuna çaba olduğunu bile bile. İktidarın takdirine mazhar, kalem erbabı suskun. Geçmişte de aynen böyleydi. Bir kısım meslektaşlarına getirilmek istenen kısıtlamaları iktidarla içli dışlı olan kalemler görmezden gelir, bir şeyler söylemeleri gerektiğinde ne yani hakarette yasaklanmasın mı gibi gerekçelerle yapılmak istenene destek de çıkarlar. Devran değişip iktidardan uzağa düştüklerinde vaktiyle sessiz kaldıkları veya destekledikleri yasal değişiklikler bu kez yeni duruma adapte olmakta zorlananlara karşı kullanılır. Halbuki hakaret ve tezyif türü yanlışlıklarla ilgili maddeler mevcut yasada da bulunuyor. Mecliste görüşülmekte olan yeni teklifse hakaretler için herhangi bir yeni ölçü getirmiyor. Doğrudan muhalif görüşlere alan bırakmayacak kısıtlamalar içeriyor. Yasa bu haliyle geçtiğinde Türkiye uluslararası ölçülere göre medyası yasaklarla malul ülkeler statüsünde birkaç basamak daha alta inecek. İktidarın başını ağrıtacak bir durum bu. Medyası bağımsız olmayan, görüş açıklamalara kısıtlamalar getirilmiş ülkelerin ekonomileri de bu durumdan olumsuz etkilenir. Şimdi olan bu zaten. Yarın daha da kötüsü beklenebilir. Daha önce de aktardığımı sanıyorum. Fakat İngiliz devlet adamı Winston Churchill'la ilgili anekdotu bir kez daha hatırlatmamda hiçbir mahsur yok. Churchill, Almanya'nın sonradan İkinci Dünya Savaşı adı verilen saldırganlığına karşı en akıllıca direnişi sergileyen devlet adamıydı. İkinci Dünya Savaşı'ndan müttefikler muzaffer çıktıysa bu başarının en büyük payı A B D'yi de savaşın içine çekerek gidişatı etkileyen Churchill'a aittir.
Savaş sonrasında yapılan ilk seçimde partisi iktidarı kaybetmişti Churchill'ın. Aktaracağım anekdot savaş yıllarına ait. Başbakanlıktan çıkıp bir etkinliğe giderken aracının durakladığı bir noktada adamın biri Churchill'e doğru hamle edip sen geri zekalının tekisin diye bağırır. Araç ilerler ama polisler derhal adamı yaka paça edip nezarethaneye götürürler. Ertesi gün muhalefet parlamentoda başbakanı sıkıştırır. Muhalefet milletvekillerinden biri Churchill'e sana karşı ileri geri konuştu, geri zekalı dedi diye polisin vatandaşı yaka paça etmeye, hapse tıkmaya ne hakkı var sorusunu yöneltir. İktidar sıralarından herhangi bir tepki gelmez. Kendisine cevap sırası geldiğinde Churchill o milletvekiline döner ve şu cümleyi sarf eder. Sayın vekilin iddiasını düzeltmek zorundayım. Polis vatandaşı bana hakaret ettiği için değil, bir devlet sırrını faş ettiği için gözaltına aldı. Meclis kahkahalara boğulur. Onların konuyu görüştüğü sırada başbakana geri zekalı diyen kişi de salıverilmiştir zaten. Bu olayın bin dokuz yüz kırkların başlarında ve Avrupa ile birlikte İngiltere'de savaştayken geçtiğini unutmamak gerekiyor. iki bin yirmi iki yılındayız ve çok şükür ülkemiz savaş durumunda değil. Ancak yazdıkları veya söyledikleri siyasilere dokunduğu için genç yaşlı insanların başlarına işler açabiliyor. Anayasal haklarını kullanan ve yanlış gördükleri uygulamaları protesto eden gençler kendilerini gözaltında bulabiliyor. Sosyal medya üzerinden bazı uygulamalara tepkilerini yansıtan kişiler yasa duvarına çarptırılabiliyor. Görülen davalarda yasaların yasakçı bir anlayışla yorumlanmasına ve verilen cezalara karşı çıktıklarını kararlara düştükleri şerhlerle yansıtan yargıçlar H S K kararıyla sürgüne uğratılabiliyor. Evet, bütün bunlar ülkemizde şimdi olabiliyor. Hem de mevcut yasalarla olabiliyor. Üstelik medyanın büyük bölümü, hatta tamamına yakını iktidara sempatiyle bakılan bir yapıda. O halde neden kısıtlamaları biraz daha sıkılaştırma ihtiyacı duyuluyor? Neden medyanın o büyük bölümünün dışında kalan küçücük bir bölümüne bile tahammül edilemediği görüntüsü yaratılabiliyor? Ben anlamakta zorlanıyorum. Sebep aradığımda yapabiliyorum, o halde yaparım dışında bir de kritik görülen bir seçime doğru gidilirken eleştirilerin imkansız hale getirilmesi niyeti aklıma geliyor. Geçmişte işe yaramayan formül belki şimdi çalışır diye düşünülüyor olmalı. Mehmet Emin Yurdakul bin sekiz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz kırk dört bir şiirinde unutma ki şairleri haykırmayan bir millet, sevenleri toprak olmuş öksüz çocuk gibidir ve susarsam sen matem et diyor. İlk mısradaki şairleri günümüz için eli kalem tutanlar olarak yorumlayabiliriz. O unutma demiş ama unutuluyor işte.